اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبد ربك حتى ياتيك اليقين صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فان حق الله على العباد ان يعبدوه ولا يشركوا به شيئا صدق رسول الله فيما قال Ev muhterem Müslümanlar, hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Allah'ın kulları üzerindeki hakkı kulların ona ibadet etmeleri ve hiçbir şeyi ona ortak koşmamalarıdır. Böyle yapmaları halinde kulların Allah üzerindeki hakkı ise onlara Allah'ın azap etmemesi ve onları cennetine koymasıdır. Aziz müminler, ibadet İslam'ın emri, Müslümanın şiarı, imanın hayata yansımasıdır. Yüce Rabbimize olan teslimiyetimizin, şükrümüzün ve muhabbetimizin ifadesidir. İbadet kul ile Allah arasındaki en sağlam bağdır. İnsanı Cenabı Hakk'ın rızasına, rahmetine ve sevgisine ulaştıran en güzel yoldur. Kişinin şahsiyetini inşa eden, ruhunu olgunlaştıran, ahlakını güzelleştiren, kalbine nur Ruhuna sekinet veren ilahi bir disiplindir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ben, cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Ayetinde buyrulduğu üzere, ibadet, yaratılış amacımızdır, kulluğumuzun gereğidir. Kıymetli Müslümanlar, ibadetler, Allah'ın kullarına yüklediği yük değil, lütuftur. Zira ibadetler sabrı kuşanmayı, zamanı doğru kullanmayı bizlere öğretir. Nefsimizin cimriliğinden korur, yardımlaşma ve paylaşma bilinci kazandırır. Ümmet olma hassasiyetimizi pekiştirmemize, kardeşliğimizi kuvvetlendirmemize vesile olur. Hasılı ibadetler bizi ailemize, çevremize ve topluma faydalı insan haline getirir. Dinimiz hayatımızın her anını ibadet bilinciyle geçirmemizi öğütlemektedir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de "Kul inna salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alamin" deki şüphesiz benim namazım da, diğer ibadetlerim de, hayatım da, ölümüm de alemlerin Rabbi Allah içindir buyrularak bu hususa dikkatlerimiz çekilmektedir. Allah'ın bizim için farz kıldığı ibadetleri ihmal etmeden kendimizin ve ailemizin rızkını helalinden temin etmek için çalışmamız da bir ibadettir insanları aldatmadan, faiz, yalan, stokçuluk gibi günahlara dalmadan, kul ve kamu hakkına bulaşmadan dürüst çalışmak da bir ibadettir. Değerli müminler, bir Müslümanın, İslam'ın inanç esaslarını ve ibadetlerini göz ardı ederek başka bir dinin inanç ve ibadetlerinden örf ve adetlerinden medet umması düşünülemez. Gerçek huzur ve mutluluk ihlas ve samimiyet içerisinde Allah'a ibadet etmekle mümkündür. Yüce Rabbimiz Ela bi zikrillah te me innul kulub kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur buyurmaktadır. Eğer gençlerimizin ve çocuklarımızın gönlüne Allah sevgisini ibadet aşkını yerleştiremez. Kalplerini ilim ve irfanla dolduramazsak maalesef onlar da İslam dışındaki batıl inançlardan ve kültürlerden huzur ve teselli arama çabasına girerler. Aziz Müslümanlar, cuma günü camilerimiz dolup taşıyor elhamdülillah. Bizi kötülüklerden alıkoyan iyiliklere ulaştıran vakit namazlarımıza da aynı ehemmiyeti gösterelim. Toplumsal huzurun, barış ve kardeşliğin sembolü olan camilerimizde omuz omuza kıyama duralım. Ailece camide olalım. Çocuklarımızı güzel söz ve tatlı dille camilere alıştıralım. Unutmayalım ki bizler dünya hayatına sadece mal biriktirmek Makam ve mevki elde etmek oyun ve eğlence içinde bir ömür geçirmek için gelmedik. İbadetler olmadan imanımız kemale ermez, kazancımız bereketlenmez, yuvamızda huzur olmaz. Hayatımızı anlamlı kılacak olan güzel ahlakla bezenmiş ibadetlerimizdir. Bizi Allah katında değerli kılacak olan da işte budur. Cenabı Hakk'ın uyarısı gayet açıktır. Kul ma ya be ubikum rabbi laula dua ukum de ki duanız ibadetiniz olmasa Allah ne diye size değer versin? Kıymetli müminler, içinde bulunduğumuz Ağustos ayının son günleri ilahi kelimetullah aşkıyla yanan şanlı ecdadımızın vatan ve mukaddesat uğruna Nice zaferler elde edip fetihler gerçekleştirdiği önemli günlerdir. Yüce dinimiz İslam'ın yolunda aziz ecdadımız Malazgirt zaferi ile Anadolu'yu bize vatan kılmıştır. Büyük taarruz ile de Anadolu'nun ilelebet bir Müslüman yurdu olduğunu tüm dünyaya ilan etmiştir. Bu vesileyle Mukaddes değerler uğruna canını feda eden aziz şehitlerimize hakka yürüyen kahraman gazilerimize yüce Rabbim'den rahmet diliyorum.